Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Evet. Ne oynuyoruz? Evet. Bildiğiniz gibi. ES oynuyoruz. Abi şu canavar var ya, bayağı korkunç ha. Altıma sıçıyorum oğlum. Şimdi arkadaşlar oyun modunu seçiyoruz. Köşk bu. Tamam, köşk olsun. Tamam hadi kolay yapacağım abi. <laughs> Vallahi çok korkunç ha. Acemi yapayım. İlk önce acemi yapayım abi. Hadi kusura bakmayın yani ama yani altıma sıçarım. Ya da kolay yapak işte. Abi bu oyunda sıçarız ha. Oy, neresi lan burası? Oo, bir de tabletten oynuyoruz lan. Günlük hikaye. Lan bu ne oğlum ya? Bu nasıl ses oğlum? Abi bu oyunu altıma sıçabilirim ha. Kusura bakmayın. Ya tamam be. Gelmedin, söz vermiştin. <clears throat> Of. Ay o neydi lan? Tamam şimdi nereye gidiyoruz? Tamam. Allah. Şimdi arkadaşlar parlaklık şöyle yapıyoruz. Devam et arkadaşlar, devam et. Şimdi arkadaşlar her an altına sıçabilirim ben. <gasps> Altta. Ay. Ay git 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 git. Aa kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç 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 arkadaşlar kaçmamız. Bakalım neredeymiş. Sadece vurmaya devam. Hayır imkansız. Oy! Ne oldu lan? Az önce ne oldu? Arkadaşlar altıma sıçabilirim bu oyunda. Her an altıma sıçabilirim. Yani sıçarsam kusura bakmayın. Bu oyunun amacı herhalde şu çuvalları bulacağız. Uy, gelmesin. Ananı sik. Saklan saklan şuraya saklan. Ananı sikim nerede lan? Oy! Benim geçtiğim yerlerden bir yerde. Oy! Gelme! Gelme. Allah'ı seviyorsan gelme. Allah'ını seviyorsan gelme. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa çok korkunç. Ya da kaç. Ya da kaç. Direkt kaç. Kaç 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 kaç. Bu oyunda altıma sıçabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sam. Kapat abi kapat. Gidelim şöyle. Tamam normal bir yer. 9 bulduk arkadaşlar. Tamam güzel. Bakalım neredeymiş canavar. Ay!
Ay orada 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 kaç. Ben orada bir tane bile duramam. Bir tane bile duramam. Orada bir kere bile. Burası çok gergin. Zar zor nefes alabiliyorum. Ay. Abi. Bir de evde tekim ya. Uy. En kötüsü. Git git şuraya git. Şuraya gittim arkadaşlar. Burası ne kadar garip lan. Ne kadar garip lan bu. Ay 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 ay. Buradan da geçmiştik. Euzubillahimineşşeytanirracim. Git git. Koşar zaten, merak etmeyin. Oy. Gerilmeye başladım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Şöyle Allah. Bir lanet mi? What the fuck? Allah. Ananı sikeyim. Orada. Ananı sikeyim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Bağırma! Aa! Git! Git! Oy, bu oyun ne kadar da korkunç lan. Sandığımdan daha korkunçmuş bu oyun. Ay! Nereye girsem bilmiyorum. Git git şuraya git, şuraya git. Bak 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 şuralara bak. Abi şuralara bak. Bir not. Bir başka numara. Ay. İnşallah buraya gelmezsin. Bakayım. Bakayım. Allah inşallah gelmez. Ananı sikeyim. Gelme. Gelme. Hayvana bak. Sikim. Kaç. Kaç. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Abi. Şey. Lütfen. Lütfen buraya gelme. İnşallah buraya gelmez. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar şuraya bakalım. Bakalım. Neler varmış? Oo, bir tane bulduk. Çıkış yol bul. Nereye gideceğiz ki? Çıkışı bul ve kaç. İnşallah buralarda bir yerlerde değildir. Avu çıkma aman. Bu oyunda gerildim ha. Çok bayağı bir korkunçmuş bu oyun. Ne bu? Bu kolay bir kolye aslında. Gönderin.
Ne demek istiyorsun yani? Anlamadım. Oo, burası doğduğumuz yer arkadaşlar. Buralarda biraz ne göt. Arkadaşlar bazen böyle diyemeyebiliyorum bazı şeyleri. Ay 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 ay. Onun sikim korkuyorum. Aa, buraya gelme. Korkuyorum. Arkadaşlar buraya gelse hakkınızı helal edin. Çünkü her türlü sıçacağız. Onun sikim geliyor. Onun sikim nerede? Bakayım. Abi orada. Ay. Ay. Lütfen gelme. Gelme. Allah. İnşallah gelme. Gelme. Tamam sanırım gitti. Buradaydı. Az önce buradaydı arkadaşlar. Şimdi neredeymiş? Abi buraya bakalım dur. Şuraya bakalım. Buralarda hiç bakmadık. Çikolata parçacıklı kurabiye en azından onlara geriye kalanlar. Oha burası oğlum nasıl bir yer lan? Bu arkadaşlar oyunun altıma sıçarsam hakkınızı helal. Yeterince var. Burayı terk etsem iyi olur. Terk etsem iyi olurmuş. Neredeymiş bu? <gasps> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim kaç. Kaç ananı sikeyim kaç. Kaç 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 kaç. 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 Nasıl değil şurası sanırım yok. Kapıdan birisi şurası. Burası olabilir mi acaba? Allah Allah. Burası olabilir mi? Bir araca ihtiyacım var. Aa, abi. Oyunu yarıda bırakabilirim. Her an yarıda bırakabilirim arkadaşlar. Çünkü bayağı korkmaya başlıyor. Arkadaşlar diyorlar ki bu oyun gittikçe daha çok. Burada bir sürü kağıt var Allah Allah. Harbiden ha. Çok doğruyu söylüyor bak. İlk defa bir şey söyledi. Bu oyun da acayip korkunç ha. Onun sikeyim orada. Orada. İnşallah buraya gelmez. <clears throat> Kaç kaç. Şu bulup kaçacağız arkadaşlar. Ay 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 kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Nereden? Çıkış nereden? Allah Allah. Oha. Bir tane buldum. Kurtuluş yok. Bizim için sadece cehennem ateşi var. Eyvah. Eyvah. Burası sanırım ya.
Eyvah. Abi biz sıçtık ha. Ay gittik. Nerede şimdi? Bakalım nerelerdeymiş. Oy orada. Tamam birazcık uzakta bizde. Tamam iyi güzel. Ay. Arkadaşlar. Oyunu her an bırakabilirim. Yani demek istediğim her an bırakabilirim arkadaşlar. İnşallah buralarda değildir. Tamam. Şimdi neredeymiş? Oy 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 oy. Oy. Ha, bir dakika arkadaşlar ben çözdüm. Birini öldürmüş ama ruhu var. Yani ruhu kendini gösteriyor. Oy abi ben bunun yerine olsam var ya. Ne oluyor lan? Onu kim orada? Tamam biraz uzak. Bir anahtar bulmalıyım. Bulmalısın. Bulmalısın. Neyse gidelim abi. Abi çok korkuyorum ha. Şu an çok korkuyorum. Abi al. Neredeymiş? Uy yukarı çıktı. Yukarıda tamam. Uzakta bizde. Güvenliyiz. Yani güvenliyle güvende değiliz arası. Abi buraya gitsek ya çok iyi olur. Merdivenin altına saklasak iyi olur ha. Niye burada o eğilim yok? Anlamadım ha. Çok garip. Ulan ne kadar garip ya. Sen eğilemiyor mu? Hem. Çıkış nerede ki abi işte? Bir dakika. Doktor düzensiz öylece birikilmiş. Burada bir ritüel hakkında bir şeyler var. Tamam. Abi ya bir çıkışı bulayım ya. Çıkışı bulmak istiyorum. Çıkışı bulmak istiyorum abi. Çıkışı bulmak istiyorum. Bunun yerine olsam altıma sıçarım ha. Düşünsenize arkadaşlar şöyle oynuyorsunuz buradasınız bir tane arkadan geliyormuş. Ay giderim ha. Onunuz. Onunuz kim? Geliyor. Korkudan nereye gideceğimi unuttum. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Onunuz kim geliyor? Gelme gelme gelme. Elüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç kaç. Geliyor. Gelme gelme gelme. Allah'ını seviyorsan gelme. Allah'ını seviyorsan gelme. Yes! Yes! Kaçtık. Yes! <clears throat> Yes. Yes! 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 Kaçtık arkadaşlar.
Yes. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı sanırım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı sanırım yani. Evet, tekrar söylüyorum yani, videomuz bu kadar. Yani ben de valla şaşırdım kaçmama ha. Ben çıkışı böyle çok zor yerde sanıyorum. Valla şaşırdım ha, ilk defa kaçtım bu oyundan. Arkadaşlar valla siz biliyor musunuz? Siz bence bu oyunu oynamayın. Psikolojiniz bozulabilir ha. Ha bir de evde tekim ya. Bir de o. Yani çok da geç oynamıyorum ama saat 7. Abi düşünsenize, bunu sakın gece 3'te oynamayın ha. Vallahi altınıza sıçarsınız ha. Psikolojiniz bozulur abi. Hatta ruh sağlığınızı etkiler abi. Çok kötü şeyler olur. Yani bu oyunu bakın sizin için denedim bak. Oh, nasıl bir şeydi ya? Su verin bana. Dur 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 şimdi. Oh. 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 O neydi ya? Aklımdan çıkmıyor. Abi siz oynamayın bu oyunu. Siz oynamayın, bayağı korkunç. Yani böyle küçükseniz aha. Şimdi arkadaşlar vallahi çok korkunç bir oyun. Yani bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Abi bir şey söyleyeyim mi? Oyun var ya o kadar zor ki. Hadi ben valla 12 dakikada bitirdim abi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı ve görüşürüz.